Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bugün aslında iki oturumlu bir sunumumuz olacak. Yani birinci oturumda biz Gemicioğlu Hukuk Bürosu içerisinde kişisel verilerle ilgili bir mevzuat çalışması yaptık. Öncelikle biz bu mevzuat çalışmasından biraz bahsedeceğiz. Ondan sonra bir sonraki aşamada da kişisel verilerle ilgili süreci implemente ettiğimiz Tatil Sepeti'nden değerli misafirlerimiz var. Onları davet edeceğiz ve onlarla bu kişisel veriler sürecindeki aslında maceramızı anlatacağız. Biz bu süreçte Tatil Sepeti'nin içerisinde bu uyumlaştırma sürecinde Tatil Sepeti'yle ilgili değerli dostlarımızla birlikte çalıştık. Ben onları da bu sunumun devamı için kürsüye davet etmek istiyorum. Kaan Karayel'i öncelikle buraya davet etmek istiyorum. Kaan Bey Tatil Sepeti'nin yönetim kurulu başkanıdır. Başkanlığı oldu kendisi.
Şey olsun.
Evet, uyumlu.
Renk uyumu.
Yine Tatil Sepeti'nden Serkan Yerlikaya buraya davet etmek istiyoruz. Tatil Sepeti'nin IT müdürüdür. Aynı zamanda bu uyumlaştırma sürecinin yöneticisidir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çok teşekkürler. Misafirlerimize soru sormak isteyen varsa lütfen buyurun. Biraz daha vaktimiz var.
Ben bir şey sorabilir miyim? Merhaba öncelikle. Şeyi merak ediyorum ben. Envanteri çıkarttınız. Dijital ortamdaki bilgileriniz için envanter çıktı. Sonra ne yapıyorsunuz? Yani diyelim ki müşterilerinizden bilgilerinden bir kısmını sadece silmeniz gerekiyor. Yok etmeniz gerekiyor. Nasıl bir yöntem izlediniz orada yok
Şöyle işte kanunun tanımladığı veri ortadan kaldırma yöntemleri var diyelim. İşte anonimleştirme, yok etme, silme gibi yöntemler var. Biz bir kere o envanterde zaten şeyi belirledik. Hani Türk Ticaret Kanunu'na göre tutmak zorunda olduğumuz ve tutabileceğimiz veriler var. İşte yanlış hatırlamıyorsam bir faturanın zaten 10 sene boyunca saklanması gerekiyor. Dolayısıyla 11 seneden eski fatura kayıtlarını sildik.
Artık sonuna geldiğimizi düşündüğüm için ben avukat değilim. Ben çok merak ettiğim bir şey sormak istiyorum. Yani avukat değilim. Siz şimdi tatil sepeti olarak, yani bu esasında tüm elektronik sektörler için geçerli de, yani mesela yurt dışına satış ya da yurt dışından buraya satış gibi bir şey düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız biraz önce konuştuğumuz kanuni durum neye göre düzenlenecek? Yani Çinli'nin Kapadokya'da yer almasına göre mi düzenlenecek? Yoksa biz satarken bizim kanunlarımıza göre Çinli'ye bir şey mi soracağız?
Şimdi biz yurt dışına satıyoruz. Ve yurt dışına satarken sattığımız her şey yurt dışına sattığımızdan hiçbir farkı yok. Yani müşteri aynı müşteri, işte parayı aynı şekilde ödüyor, aynı sözleşmeyi yapıyor. Yani bizim için yurt içi ya da yurt dışı ürün fark etmez. Aynı işlemleri dönüyor. Yurt dışından buraya biz satmıyoruz. Aslında satıyoruz da şöyle satıyoruz. Hani böyle bizim bir global işte ne bileyim İngilizce bilmem ne reklamlarıyla İngiliz pazarına falan öyle bir şeyimiz yok da müşteri özellikle işte Almanya'da yaşayan Türkler, daha doğrusu Türkçe konuşanlar diyeyim. Bu Euro'nun, doların oynaklığına göre bazen fiyat karşılaştırması yaparak dönüp bizden alabiliyor. Yani nasıl geçen sene Ağustos ayında kur zıpladığında işte İstinye Park'taki yabancı mağazaların önünde kuyruk oldu ya, şimdi TL etiketi olan yerlere saldırdılar yurt dışında. İşte Araplar Maraplar hücum etti. 100 dolarlık şey burada işte 100 dolar 700 lira, burada hala 400 liraya satılıyor diye. Bizde de o dönem otel fiyatları bizde euro dolar bazında çok ucuz kaldı. O dönem ciddi bir satın alma oldu ama hep yurt dışında yaşayan Türklerden. Biz de onlara da onlar kendi prosedürümüzü uyguladık. Sanki Türkiye'den biri alıyormuş gibi her şeyi uyguladık. Tabii onlar için daha şey gelmiştir. İşte yok onay mekanizmaları, şunu onayla, buraya tıkla, buraya bilmem ne. Hani normalde alışkın olmadıkları bir şey. Yani biz burada ne işliyorsak prosedürü oradakiler için de uyguladık.